Anne! Özden anne!
Onat Can, Özden abla diyoruz değil mi bir tanem?
Özden abla?
Ne oldu bir tanem? Annen nerede?
Annem nerede Özden abla?
Annen yok mu canım?
Yok. Babamın yanına mı gitmiş?
Dur bakalım bir. Ferzin. Ferzin orada mısın? Canım sanırım annen babanın yanına gitmiş. Bugün sizi okula Gülce ablanız bıraksın, olur mu?
Tamam.
Alo Gülceciğim. Fırını açtıysanız sen bugün bize gelip çocukları okula götürebilir misin canım? Ben sana arabayı versem.